Hello. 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 Aşkı Kuşku hocanız geldi. Aşkı Kuşku hocanız geldi. Aşkı Kuşku hocanız geldi. <laughs> Aşkı Kuşku hocanız geldi. Aşkı Kuşku hocanız geldi. Aşkı Kuşku hocanız geldi. <laughs> Aşkı Kuşku hocanız geldi. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce.
Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince.
Evet, bir mol der ki bir Avogadro sayısı, onu da bilemedim, atıyorum şimdi. <laughs> Ama şey vardı, Haydarpaşa Lisesi'nin kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı.
Evet.
Evet, ben bu gerisini bilemem ama bunu Büşra hocamla kimyayı halledersiniz. T Y T, A Y T P T T'ciler. Kimya dedin mi? Aha burada. Pat, görüşmek üzere.
Ha bir de şey, böyle bunlara özel tekerlemeler var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Bir A, Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı. Birazcık şiddet içeriyor. İki A, Beymen mağazalarında cana sarılırken babama rastladım. Akılda kalsın diye. üç A için bir şey yok. üç A'da ben B, A, L yazmışım. Benim adım soyadım Büşra Altınok olduğu için Büşra Altınok şeklinde kodlamıştım lisedeyken. dört A için bir şey yok. beş A için yok. altı A için yok. yedi A'da ise Flora Clara'nın burnuna ısırıp attı. Yani Flor Clara'nın burnuna ısırıp attı diye söyleyenler de var. sekiz A'ya gelince yine bir şiddet var. Hargile Necati arsız karısını kesip rendeledi. Ya biz kimyacılar galiba şiddeti seviyoruz biraz. Tekerlemelere bakar mısınız yani evlerden ırak. Tövbe estağfurullah diye. E, su ile asit seyreltmek istediğimizde çok önemli. Suya asit ekliyoruz. Asite su eklediğimiz zaman bu patlıyor. Çok önemli. Biz üniversite birde ilk laboratuvara girdiğimizde hocamızın söylediği ilk şey buydu. Yani suya asit eklersiniz ama asite su eklemezsiniz. Bunu şöyle örnek verebilirim. Mesela kızmış bir yağ su damladığı zaman elimizden patlar değil mi? Neden? Çünkü yağda yağ asitleri vardır. Ve su eklendiği anda, su temas ettiği anda tepkim oluyor ve patlıyor. Yani bunu da söyleyebilirim.
Gitme buradan.
Sen olmadan ben asla yaşayamam.
Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan.
Çözemedim valla çok enteresan.
Yalvarıyorum gitme buradan. Deyip dersi kaynatırmışım, videoyu böyle şarkı söyleyip bitirirmişim falan filan. Yok. Hello. dokuzuncu sınıflar, onuncu sınıflar, on birinci sınıflar ve on ikinci sınıflar kimya yazılısına çalışma videoları kanalımıza yüklendi ve yayınlandı. Aşağıda sizin için link bıraktım. Aynı zamanda hepsinin P D F'leri mevcut. P D F'ten önce siz kendiniz çözüp sonra videoları izleyebilirsiniz. Ve hepsinin konu anlatım videoları da kanalımızda var. Hepinizi kanalımızda bekliyorum. Linkler aşağıda mevcut. Varlığınıza şükrediyorum. Başarılar diliyorum. Kendinize güvenin ve bütün kimya yazılarından yüz alın. Eminim yapabilirsiniz. Çünkü siz kim kim kimya güneşlerisiniz. Benim kolumun vücuduma bağlanması güçlü etkileşimken başka bir molekülle, yani başka bir arkadaşımla el ele tutuşmam zayıf etkileşim. Bu şekilde aklınızda kalır. Samina mina e e vaka vaka e e samina mina. Samina mina e e vaka vaka e e samina mina samina mina. This time for Africa. Hocam bütün bu kuralları aklımızda mı tutacağız, nasıl tutacağız, nasıl hepsine tek tek Lewis yapısına bakacağız diyorsanız eğer size hemen kısa yolum var. Çok güzel bir kısa yol, hemen söyleyeyim. Çoğu kimyacı bunu sevmiyor, tasvip de etmiyor biliyorum ama ben bunu kullanıyorum. Daha hızlı işlem yapmamı sağlıyor, testlerde daha hızlı olmamı sağlıyor. Kısa yolum şu: moleküldeki son rakam tek sayı ise molekül polardır diyorum. Moleküldeki son rakam çift sayı ise molekül apolardır. Tabii ki her zaman olmuyor ama genelde tutuyor. Bu benim bulmuş olduğum, benim uyguladığım